Katıyoruz saat 6'ya kadar ücretsiz, tuvaletler ücretsiz, her şey ücretsiz.
Tamam. Tamam.
3 metre akşam yürüyüş yolu bırakılıyor. Sistem Ha, Yok şu an düzen yani şey gelecek.
Ama şu anda 3 metre yok burası. Tamam. Bunu şöyle yapalım. Bu yeni yaptınız mı yapıcı yoksa yeni yapıldı.
Yapıldı bunlar geçen başkan.
En azından bu birer masaların gidip şuranın hiza olması lazım. Aynen. Buradan baktığın zaman şöyle ne kadar işte 2,5 metre şuraya kadar var. 50 santimsen 3 metreye kurtarır.
Yani vatandaş gelip havlusunu serip denize girebilmeli.
Yani benim istediğim şu olur. Ha, ya
Saat 6'dan sonra bir 3 metre yol bırakıldı deniz kenarı başka. Eski sistem de öyle.
Ama şu an yok.
Sabah da
İşte şu an yok.
Sabah da alıyor zaten.
Şezlongları koyduğunuzda 3 metre burada kalacak insan.
Tabii. Şöyle siz, ben diyorum bakın ben işletmeler iş yapsın, ayakta kalsın tabii ki istiyorum.
Havlusunu serip denize girebilir.
Ama istiyorum ki vatandaşım da gelsin sahilden faydalansın.
Mutlaka.
Siz mesela buraya kadar şezlong attınız. Vatandaş gelip buraya havlusunu sersin, şeyini koysun otursun. Bu kale de hepimizin, deniz de hepimizin, yer de hepimizin.
Zaten başkan eğer ücret talep edemez kalsın.
Bu biliyorum, biliyorum.
Verdik bunu.
Tabii.
Kullanacak.
Tabii. Afiyet olsun. Merhaba, afiyet olsun. Merhabalar. Bir 3,5 metrelik alan bırakalım. O alan açık olsun. İnsanlar da gelsin burada rahat bir şekilde sandalyesini koyup otursun. Ama görüyorum ki sizin burada biraz daralıyor. You better stay in Bodrum or Kos?
Bodrum.
Ah, Bodrum. Here?
Costa Bodrum.
Yep. You should be visit the Bodrum Castle and the amphitheater.
Okay.
Okay.
Okay, we start tomorrow.
Okay. How long is your holiday?
Only 4 days.
4 days.
But we came from Istanbul.
Uh-huh.
We came to see you.
Okay. I will wait in the municipality. It's in the town. Yeah? You can come tomorrow. Anytime.
But what must we do in the municipality?
Come we talk to him.
I talk to him. Ah, you must give us your card.
Thank you. You can come to the municipality. I can give you coffee or Turkish tea. <laughs> Or Turkish hospitality. <laughs> Thank you so much. Have a nice day. Enjoy.
Thank you.
Goodbye. Bye bye. Thank you so much. Merhaba. Ondan sonra seneye yazın bütüncül bir şey yapıyoruz. Şu anda sadece eksik olan. Bunu yapacağız hemen, tamam mı?
Allah önünü açık Allah bütün
Amin amin cümlemizin. Değil mi?
Resmin oradadır, her gün seni
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Çok dua ettik ama.
Allah razı olsun. İnşallah.
Annen ne yapıyor annen?
Ne yapsın annem de bu.